Whenever your heart is broken, don't ever forget you're
Herkese merhaba. Saat 4.
In your soul,
İş çıkışı. Trafiğe kalmamak için biraz erken çıktım. Hadi amca. Trafik kazası olmuş.
When you're out of focus, I will be the
Yok be. Hemen clickbait. <laughs> Adamlar çiçekleri düzenliyorlar. Bir şey yok. Evet. Önceki videolarda sormuştunuz bazı motosikletleri. Onlardan birkaçı hakkında konuşmak istiyorum. Bir arkadaşımız Benelli TNT 250'yi sormuş. Öncelikle Benelli'den biraz bahsetmek gerekiyor. Benelli bir İtalyan markası. Genel olarak üretimin çoğu ve montaj kısmının tamamı Çin'de yapılıyor. Kullanıcıların bazıları şey diyor, hani çok kaliteli olduğunu iddia ediyor. Fakat şöyle de düşünmek lazım. Bir motosiklet yani en fazla ne kadar dayanabilir ki? İlla ki bir noktada düşersin. Olduğu yerde yıkılır, sana parça masrafı açılır. Şimdi bunu söylememin sebebi de şu. Benelli çok da böyle Türkiye'de yaygınlaşmış bir servis ağı olan bir marka değil. Bu sebepten dolayı herhangi bir parça ihtiyacı olduğunda parçayı bulmanız sıkıntı olabiliyor. Normalde mesela bakarsınız Honda ve Yamaha gibi bayiler şey yapar. Ellerinde parça stokları olur. Bu stoklar bittikçe, azaldıkça hemen yerine yenisini koyarlar. Bunun sebebi de müşteri memnuniyetini arttırmak içindir. Piyasada da yeterince Yamaha ve Honda'nın motosikleti olduğu için adamlar yani bu konuda stok yapmaktan çekinmiyorlar. Benelli için aynısını söylemek çok daha doğru olmaz. İnternetten de baktığınızda böyle bir sürü kullanıcı yorumunda şey derler. Mesela parçasını bulamıyorum. Parçasını bulamadığım için motosikleti kullanamıyorum. Hep böyle yurt dışından, ihtiyacı olduğu anda yurt dışından getirtme şeklinde bir servis ağı sistemleri var.
Servis ağı da denilemez aslında. Daha çok böyle ne bileyim Küba gibi Çin malı motosikletler var ya. Bunlarla birlikte işte Benelli'ye de servis imkanı sunuyorlar. Bazı özel servis. TNT 250'ye gelelim. TNT 250 genel olarak güzel bir motosiklet. Sınıfındaki diğer motosikletlere göre gayet güzel. Asıl cezbedici noktası bence fiyatı. 250 cc çift silindir statüsünde diğer motosikletlere baktığımızda mesela o standartlarda, o standartlar demeyeyim, mt25 var. Çok daha iyi bir motosiklet. Fakat fiyat olarak karşılaştırdığında şu an nereden baksan el yüz düzgün bir mt25 27-28 bin lirayı buluyor. TNT 250 ise şu an motosiklete binmeden önce bakmıştım, 20-22 bin lira civarına bulunabiliyor. O açıdan iyi. Yakıt tüketiminde verdiği performansa göre bence fazla tüketim var. 4 litreyi geçiyor yani. Normal kullanımda 4 litreyi geçiyor. Şimdi motosikletin maksimum yaptığı hız zaten 160 civarı. Torku da o kadar yüksek değil yani. Tamam güzel, iyi kötü hızlanıyor fakat bir mt25 şeyine karşılaştırdığımız zaman o da çok yeterli kalmıyor. Zaten MT25 de ortalama hani normal kullanımda 4, 4.3, 4.4 falan o civarda yakar. Performans açısından tatmin etmeyebilir. Bir arkadaşımız CBR 500R'ı sormuş, yeni kasa. Şimdi şeye baktım. CBR 500R biliyorum çok hoş motosiklet ama en son CBR 500R'a Honda'nın kendi sitesine girip liste fiyatlarına baktığımda CBR 500R'ı görmemiştim. Aslında 2020'de de üretimi olan bir motosiklet muhtemelen Türkiye'ye gelmedi. Ben son modeline bakmıştım. Türkiye'de en son gördüğüm kadarıyla 2018 modeli var. Listede de göremediğim için Türkiye'ye gelmediği kanaatindeyim. Şu an 2018 modeli var en son.
Şimdi arkadaşlar burada CBR 500'ları genelde böyle çok anlamayan insanlar CBR 600 RR'la karşılaştırır. Şey derler. Arada 100 cc'lik bir fark var ama performans olarak aşırı bir fark var. Her zaman bunu söylerler. Ya bu iki motosikleti karşılaştırmak için öncelikle ne için üretildiklerine bakmak lazım. 600 RR pist motosikletidir. Performans yapsın diye üretilmiştir. Yani özel bir üretimdir. Yakıt tüketimi de ona göre yüksektir mesela. Oturuş pozisyonu tam olarak racing dediğimiz pozisyondur. Yani ileriye otursun, deponun üstüne yatarsın resmen. O şekilde. 500R'da tamam racing motosiklet fakat oturuşun o kadar da racing değil yani. Şu R25'in üstüne oturmaktan çok bir farkı yok. Performans olarak çok yüksek değil. Fakat yakıt tüketimi olarak iyidir. Yani CBR 500R nedir biliyor musunuz? Abi ben hem racing'e bineyim hem de rahat edeyim yani. İçimde rahat edeyim. Bir de şöyle bir durum daha var. Türkiye'deki bazı kitlelere hitap etmesi sebebi de şu. A2 ehliyette kullanılabilen en yüksek cc'li motosiklet. Bu açıdan 500R'ı tercih ediyorlar. Fiyatı olarak da şu an eli yüz düzgün motosikletler 500 ve ne 500 ya? <laughs> 50.000 lira civarında. Yani <laughs> bu motosikletin muadili bence yok. 600 lirayla karşılaştırıyorlar ki bence çok yanlış. 600 liranın fiyatları şu an 80.000 lira civarını buldu. Zaten böyle 30 bin liralık, 35 bin liralık bir fark varken bu iki motosikleti karşılaştırmanın da bir anlamı yok bence. Genel olarak CBR 500R'ı 500R güzel motosiklet. A ehliyeti çıkana kadar bir sene iki sene kullanabilirsin. Bence gayet güzel motosiklet. Satmak isteyeceğinde de her zaman Satabilirsin yani. İkinci el piyasasına da güvenebilirsin Honda olduğundan dolayı. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Ya ben de bu işin çok uzman değilim ama oturup birazcık araştırınca arkadaşlarımız var kullanan, onlarla muhabbet edince falan böyle aşağı yukarı bir şeyler gözümüzde şekilleniyor. Ben önüme güvenlik payı bırakıyorum. Adam fren yaparsa durabileyim diye. Adam geliyor oraya illa duracak. Oh be, sıcaktan yanmıştık. Şöyle püfür püfür esiyor burası, 10 numara. Arabanın rengi çok güzelmiş. Beğeneni çıkar, beğenmeyeni çıkar ama bayağı güzel, ben beğendim yani. Uf, sağdan çıksam. Assalatu vesselam. Hocam hayırdır, iyi misin? Bir sıkıntı var mı? Sıkıntı yok değil mi? İyisin değil mi? Tamam. Aman dayı ya, yola çıkıyorsun, atlıyorsun. Sonra çarpsan çarptı olur. Hızlı da gitmiyorum yani. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.
Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why?